Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Ziraat Mobil ehliyet harcı yatırma işleminden bahsedeceğim. E, biliyorsunuz ki artık ehliyet harçları e, P T T şubelerine gitmeden de yatırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu işlem nasıl yapılıyor bundan bahsedeceğim size. E, şu şekilde ilk olarak Ziraat Mobil uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Sağ altta yer alan üç noktaya tıklıyoruz. Ödemeleri seçiyoruz arkadaşlar. Bakın ödemeler seçtim. Buradan e, birazcık aşağı indiğimizde arkadaşlar hemen şu şekilde bakın vergiler ve resmi kurumlar şu şekilde göstereyim. Üzerine tıklıyoruz. Birazcık daha aşağı iniyoruz. Sürücü belgesi tahsilatları. Tıkladık arkadaşlar. İlk olarak sorgu tipini göstereyim. Ehliyetiniz, elinizdeki ehliyet iki bin on altı öncesi ise e, yeni tip belgenin kaybı yenilenmesi diyorsunuz. Ancak ilk defa yani ehliyet sonrasıysa ve süresi dolduysa gene bunu seçiyorsunuz. Ama ehliyetiniz kaybolduysa ya da örnek veriyorum B var, A iki sınıfı da ekleteceksiniz. Bu, bu, e, bu işlem için yeni başvuruyu seçiyorsunuz. Örnek veriyorum ehliyetiniz kayboldu. Tıklıyorsunuz. T C kimlik numaranızı giriyorsunuz arkadaşlar. Devam diyorsunuz. Sistem sizden e, kredi kartı mı banka kartı mı ödeme aracı olarak seçilsin diye soruyor. İstediğini seçiyorsunuz. Devam diyorsunuz. İşlem bu kadar. Başarıyla gerçekleşmiş oluyor. Vadesiz hesaptan ödeme yapılıyorsa içerisinde bu kadar miktar para olması lazım. Eğer kredi kartıysa bu gerekli değil. Limitinizin olması yeterli. Bu videomuz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.